Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Biz geldik.
Merhabalar. Biz bugün neredeyiz?
Sen
Sahildeyiz. Bizim evimize çok yakın olan Darıca Balyonoz Koyu'ndayız.
Evet.
Burada kahvaltımızı yapalım dedik. Burada bir gün geçireceğiz.
Biliyor musunuz? E, biz bir e, şu kuru yerine gittik ama bakmadık.
<laughs> Nisan'ın sesine bakın. <laughs> Nisan sesine ne oldu öyle?
Nisan'ın
Evet, kesildi.
Kesildi.
kesildi değil, kısıldı anne. <laughs>
Sırada.
Ne oldu? Soğuk su mu içtin yoksa?
Evet, ondan olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir Nisan.
Ne yaptım böyle de ses gitti, ben de bilmiyorum.
E bir de Nisan giymiyor. Hala tişört giymeye çalışıyor kışın ortasında.
Ya. Gördün mü?
O yüzden.
<laughs>
Kesildi bana.
Ya kazak zamanı geldi de geçti bile yani.
Evet.
Nisan, bugün kahvaltıda ne var biliyor musun?
Ne?
Pankek.
Pankek.
Pandik.
Pankek yapacağız.
Evet.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Hadi yapalım.
Ben çok
Bugün şey
Bakalım benim.
acıktım.
E, acıktık acıktık.
güzel bir hafta sonu kahvaltısı olsun. Acıktın mı?
<laughs> Hadi acıktık, acıktık.
Hadi bakalım o zaman. İş başına bir kahvaltı hazırlansın.
Hayda. İşte açımız ceylan.
<laughs> Aşçımız Ceylan.
Değil mi arkadaşlar?
<laughs> Nasıl, güzel mi?
Güzel. Şu an kokmaya başladı.
Kokmaya başladı mı?
Hemen çabuk mu koktu?
Evde ev pun, ev köpek koktu.
Cupcake, <laughs> pankek, pankek.
Cupcake mi?
Pankek koktu ev.
Biz yakınız diye e, burada mikserle uğraşmak istemedim. Evde hazırladım. Baksanıza hemen <laughs> koydum, kavanoza geldi.
Aslında bunları böyle koysak bozulur mu? Dolaba koysak, hazır yapsak.
Ya bozulur. Bir de şey içine kabartma tozunu koyuyorsun ya, bence sonra kabartmayabilir yani.
He. Ne bileyim, böyle hazır hemen tık kahvaltılık.
Böyle şeyler de var.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlarım.
Kapalı e, şeyler, çikolata kutusu gibi şey soslar oluyor.
Arkadaşlar,
Hmm.
Onun gibi pankek karışımı da var.
baba, baba,
Ama işte onlar katkı maddesi koyduğu için bozulmuyordur.
anne, bir acıktık acıktık.
<laughs> Nisan, sırf bunu yapmak için söz mü istiyorsun?
Evet.
<laughs> Elle esprisini yapacak.
Acıktık acıktık.
Acıktık acıktık. <laughs> Bir de, bir de şive komedisi yapıyor bir de.
Selamun aleyküm. Aleyküm. Selamun aleyküm kardeş.
Oo Nisan bak, şunun rengine bak, ne kadar güzel oldu.
Selamun aleyküm kardeş.
Kardeş aleyküm selam.
Evet, burası da bu şekilde bir koy. Tam karşısı Tuzla oluyor.
Acıttık, acıttık.
Bu tarafta Kocaeli, Darıca. İkisinin arasında kalan bir yer. Bayramoğlu diye geçiyor.
Acıttık, acıttık.
Tamam, acıktın mı? Acıktın mı? Olacak. <laughs> Evet, pankekler oluyor. Bakalım Uğur Dündar yapayım sana. Dın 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 dın. Mutfağını denetleyelim bakalım. Bu böcekler ne böyle? Bak hamam böcekleri geziyor şurada.
Nerede böcek var be?
<laughs> Dın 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 dın. Bunun şekli niye bozuk böyle hanımefendi?
Hani
Niye şekli bozuk onun öyle?
E, üstüme üstüme geldiniz, çeviremedik, katlandı.
Her şeyde bir bahaneniz var ya.
Var tabii. Bak ne kadar güzel şekilde yapmışım.
Vay. Bunlar sizin ten renginize döndü yalnız. <laughs>
Gerçekten yazın zaten zenciye dönmüş.
Nisan'ın rengi açıldı sanki ha hemen.
Açıldı açıldı. Benimki de açıldı biraz.
Nisan hemen açıldı rengin ha. Bak kamerada olmadı şu anda da. Benim gördüğüm açık yani yaza göre.
E, tabii ki yazın.
acıttık, acıttık.
Sürekli güneşte, denizde, tuzlu suda yandı yani.
Beni gören herkes de saçını mı boyattın diyor. Şöyle şuralar tuzlu suda falan hep şey oldu.
Olduğu gibi olmuş.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Güneşte sarardı.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle bakalım ha. Biz hiç konuşmayalım, sen söyle ha.
Benim saçım boyanacak.
Allah Allah, senin saçın mı boyanacak bu yaşta, ne boyanması?
Nisan saçını pembeye boyatmak istiyor.
Evet, Merle Queen yapalım. Bir saçını pembe, bir saçını mavi.
Ya. Ya istemiyorum.
<laughs>
Ben iyice ben istiyorum.
İyice pembe işte.
Nisan'ın gönlü olsun diye ona geçici şey saç spreyleri var ya. Onlardan alacağız.
Vay arkadaş ya.
Gönlü olsun.
Zamane anneleri böyle. Bizim zamanımızda <laughs> hayal bile edemezdim böyle şeyleri.
Ne yapalım yani? Gerçekten boyamayacağımıza göre en azından günlük. Canı istediği zaman sıksın spreyi, olsun pembe. Değil mi Nisan?
Evet.
Bunlar hep anne düşünüyor değil mi? Hmm.
Ee, ha, ha. Kıskandırıyorsunuz mu beni şimdi?
Evet.
Soframız da çok güzel oldu ya.
Evet.
Evet, burada karşımızda böyle Balyonoz koyu. Hadi afiyet olsun Nisan. Nisan başlamış bile zaten.
Nisan acıkmıştı.
<laughs>
Karavana kış hazırlıkları başladı.
Evet, kızı ne e, kızı götürüyoruz.
Kışı getiriyoruz. Evet, kışı getirdik. Ay şimdi de bir pastırma sıcağı bastı.
Şimdi.
Biraz önce sweatshirt'teydik. Şimdi tişörtteyiz. Gerçekten havalar da bir enteresan ya.
Ya ya e, neredeyse bayılacağım.
İnsan sıcaktan bayılacak. Annem o kadar değil, abartma.
Oh,
Şimdi Onur e,
oh, çok sıcak.
Şimdi bizim karavanın bir tarafından bir su sızıyor.
Kışın o su sızıntısından dolayı.
Çok sıcak anne.
Bir dakika, bir dakika Nisan'cığım, ne diyorsun?
Çok sıcak anne.
Tamam anneciğim, yapacak buna bir şeyim yok ki anneciğim. Sıcağı ben yapmadığıma göre. Bakalım şimdi baba bir şeyler yapacak. Anlatsın bakalım bize ne yapacakmış.
Baba ne yapacaksın?
Şimdi bizim karavanımızın şuradan bir yerden bir su, su sızıntısı var. Yoğun yağmurlarda su sızıyor. Geçen sene de Çanakkale videosunda görmüşsünüzdür, baya şakır şakır akmıştı.
Ay nasıl şakır şakır damlıyordu değil mi ya?
O yüzden yağmurlar başlamadan şu işi halletmemiz lazım. Bir takipçimiz de bizi şu Dyson'ı önermişti.
Evet.
Bakayım. Bakayım baba.
Deneyeceğiz bakalım.
Babacığım.
İnşallah güzel olur.
Babacığım. Gösterebilir misin?
Gösterdim ha.
Anneciğim baban gösterse bile anlayabilecek misin onu?
Şimdi bana verin, ben yukarı çıkacağım.
Anne evet.
Siz bana bunları vereceksiniz, tamam mı?
Tamam. Hadi bakalım. Bakalım nasıl çıkacak. <laughs>
Ama nasıl siz çıkacağını bilmiyorum ama gerçekten çok tehlikeli
Tamam.
Çorapla çıkamıyorum.
olabilir.
Ee, şey camdan kayıyor ayağın, o yüzden.
O yüzden öyle.
Hadi bakalım. Sonra yalnız o arabanın ön tarafını sileceksin aşkım.
Hadi bakalım. Sen çok güçlüsün baba. Sen çok güçlüsün. Sana güveniyorum.
<laughs> Bana güveniyor musun?
İnsan diyor ki sana güveniyorum diyor.
Baba sen çok güçlüsün. Ben sana inanıyorum.
Geç şey daha önce bir kez çıkmıştın ya. Aa, çıkmışken panelleri de temizlesene.
Aynen, temizleyeyim panelleri. Bizim panellerin üstü bir tanesi böyle olmuş. Şu neden olur? Ve zararı var mıdır? Bilen var mı? Mesela onda yok ama bu soyulmuş üstündeki jelatin böyle.
Şey, babacığım. Baba.
Bilenler varsa yoruma yazarsa sevinirim.
Baba.
Şimdi burada da büyük ihtimal şunların arasından bir yerden, şuralardan bir yerden giriyor yağmur.
Seleş.
Buralara komple üstlerine bir daha çekeceğim artık yani.
Onur.
Kazıyabildiğimi kazıyacağım.
Onur Bey.
Efendim Nisan Hanım.
Onur Bey bunu iddia yapınız. E, lelet biter, e, o biterse e, belki lelet kullanırsınız.
Tamam, o biterse onu alacağım. Tamam babacığım. Evet, her yeri macunladım. Şu hep ek yerler. Şuralar önceden macun yapılan yerlerin hepsinin üstünden geçtim. İnşallah faydası olur.
Ben de ne anladım biliyor musun Onur?
He?
Ben de her yeri macunladım dedin ya.
He?
Eşofmanını macunladın zannettim de aferin sana dedim.
Merhabalar arkadaşlar.
Ya aşağıdan küfür ediyorum bana yani. Yok, video çekiyorum o yüzden.
Merhabalar arkadaşlar.
Çıkmışken de panelleri bir temizledim.
Merhabalar arkadaşlar.
Hayır oradan yapıp yapıp attım, temizlemesi bana mı kaldı?
Şimdi iniyorum.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben inince toplayacağım, şey yapma.
Oh, çatıda bayağı yoruldum. Bir tane ıhlamur yaptım kendime. Şimdi onu içeyim, biraz rahatlayayım. Elim ayağım titredi ya. Bayağıdır çalışmayınca. Elim her yerimde Dyson oldu. Anca bu kadar çıkartabildim. İnşallah işe yarar ve sızıntılar kesilir ve kışın rahat rahat gezeriz inşallah. Evet, Nisan'la gezmeye çıktık şimdi.
Evet.
Değil mi Nisan? Bak bakayım.
Hayır.
<laughs> Burası Balyonoz Koyu'nun yürüyüş parkuru. Böyle arkaya doğru da ilerliyor. Daha buralarda yapılacak. Buradan direkt Tuzla'ya bağlantı olacak. Yani yürüyüş yoluyla direkt İstanbul'a gidip gelebileceğiz artık. Nisan köpekleri sevmek istiyor.
Evet, beni sevmek için uyandım.
Sev bakayım. Bak bir şey yapmıyor, gördün mü? <laughs>
<laughs>
İzin verdi sevmeni.
Bunu var. Ben sevebilir miyim? <laughs> Alıştım. Seni bunu sevebilir miyim?
Alıştın mı? Hadi say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bakma bakma. Evet. Karavanda pat pat mısır.
Evet.
Heh.
Nisan çizgi film izleyecekmiş. Onun yanına mısır yapıyorum ben de.
Oo Nisan Hanım, sinema keyfi mi yapıyorsunuz?
Evet, Nisan sinema keyfi yapacak. Ben de ona ortam hazırlıyorum.
Pat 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 pat. Merhabalar. Bugün misafir.
Evet, yemek vakti geldi.
Evet, misafirlerimiz çıktı, şimdi yemek yiyoruz.
Oh, kafamı vurdum.
Kafana vurdun onu. <laughs>
Nisan, senin açını yakalayabilmek için kafayı gömdüm burada.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha söyle.
Misafirlerimiz çıktı, şimdi yemek yiyoruz.
Evet.
Ama ağzında bir şey varken konuşulmaz annem.
Evet, misafirlerimiz gitti. Misafirlerimiz ne getirmiş sana?
Göster bakayım. Hayır, başka bir şey vardı.
Hani göster bakalım.
Sana bir hediye ver- getirdiler.
Göstermiyor da bak.
Vermiyor bile.
Göstermiyor bile bak. <laughs>
Ha, göster bakayım.
Hayır.
Tamam, yemeyeceğiz ya oyuncağını.
Tamam anneciğim, tamam.
Tamam.
Hayır.
Tamam, teşekkür et o zaman.
Evet.
Teşekkür et o zaman.
Nisan bizden kıskandı ya ördeği. Şaka gibi.
Hayır.
Nisan bugün kesin onunla yatar yani.
Aynen.
Biz teşekkür ederiz Nisan'ın adına. <laughs>
Evet, bize takipçilerimiz geldi ziyarete.
Ay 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 ay.
Evet. Onlara da karavan zehrini bulaştırmışız.
Ay tırı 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 tırı.
Tamam demiyorum.
Tamam. Nisan bugün şımarıklığın üstünde ama.
Ay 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 ay. Tırı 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 deme. O o sömürüyor deme.
Tamam Nisan.
Evet, kahvaltı yemekte ne var şimdi bak.
Köfte pilav.
Köfte pilav var.
Valla bu kolay oluyor o yüzden.
Çok tatlı.
Bir şey değil mi? Evde gerçekten hiç köfte pilav yapmıyorum. Hepsini karavanda yapıyorum.
Çok tatlı.
<laughs>
Kolay oluyor çünkü.
Çünkü kolay.
Çok tatlı.
yirmi dakikada yemek hazır.
Çok mu tatlı? Evet, artık kapatıyoruz değil mi Nisan?
Evet.
O zaman ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
Abone olsunlar.
Beğensinler.
Beğensinler, yorum yazsınlar değil mi?
Evet.
Unutmasınlar.
<laughs> O da
<laughs> Videolarımızı izlesinler. O zaman görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.